Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü canlı yayın konuğum Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Klinik Şefi Doçent Doktor Ahmet Akgül ve kendisiyle değerli izleyenler özellikle Türk toplumunda ve tüm dünya toplumlarında kalp damar hastalıklarına baktığımızda ön sıralarda yer alıyor. Ama kalp damar hastalıklarına bakıldığında tedavi yöntemleri ve hızlı gelişen teknolojiler de gerçekten ön sıralarda yer alıyor. Bugün biz özellikle koroner kalp hastalıklarının da yeni tedavi yaklaşımı, yeni bilimsel yaklaşımlar, cerrahi yöntemlerde hangi hastaya hangi yöntemlerin uygulandığı konusunu konuşacağız. Önemli bir konu gerçekten kalp sağlığımızla ilgili. Eğer bu konuyla ilgili Doçent Doktor Ahmet Akgül'e sorularınız olur ise canlı yayını telefonlarınızla bağlanabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen bir on yedi on sekiz, dört yüz seksen bir altmış beş on yedi, dört yüz seksen bir altmış beş on sekiz. Ahmet Bey günaydın efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Günaydın efendim. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, global dünyaya baktığımızda kalp damar hastalıkları gerçekten en önemli sağlık sorunlarından biri. Ama tüm dünyaya da baktığımızda obez bir toplum e, olmaya başladık. Amerika bunun öncüsü ama Türkiye'de de böyle bir e, süreç var ne yazık ki. Ama tabii ki bunlar hep kalp damar hastalıklarını tetikleyen unsurlar değil mi? Obezite baş nedenlerinden biri.
Evet.
Bugün özellikle koroner kalp hastalıklarındaki yeni tedavi yaklaşımlarını konuşalım istiyoruz Ahmet Bey sizinle.
Evet.
Ama öncelikle koroner kalp hastalıkları dediğimizde e, ne anlıyoruz? Bu bir e, tek bir hastalık mıdır? Yoksa birkaç hastalığın birlikte anıldığı bir grup mudur? İsterseniz bu tanımla başlayalım.
Evet. Teşekkürler. Damar sistemimiz yalnızca koroner damarlarla sınırlı değil.
Kalp damar. Evet.
K- kalp dokusundan çıkan ana bir damarımız var.
Evet.
Aort damarı.
Evet.
Bu damardan ilk dalları olan iki tane koroner damar çıkıyor. Bu iki koroner damarın bir tanesi tekrar ikiye bölünerek kalp dokusu dediğimiz miyokardı sarıyorlar. Yani üçlü damar sistemiyle miyokard besleniyor.
Evet.
Beslenmek şu demek: miyokard dokusu hücrelerden oluşuyor, kas hücrelerinden oluşuyor, istemsiz çalışan kas hücrelerinden oluşuyor ve bunların canlı kalabilmesi için oksijene ihtiyacı var. Aynı zamanda besinlere ihtiyacı var. İşte bu kan onlara besin götüren, oksijen götüren bir sistem. Eğer bu sistem içerisinde damarda herhangi bir nedenle Tıkanıklık, daralma meydana geliyorsa, bu koroner damarlarda söylüyorum, bu hastamızda göğüs ağrısından başlayan ani ölümlere kadar giden geniş bir yelpaze içerisinde hastalıklar meydana geliyor.
Evet, zaten şimdi belirtilerini de soracağım, ilk belirtilerini. O zaman bundan anladığımız e, sonuç şu diye düşünüyorum Ahmet Bey. Hani kişiler e, kalp hastasıyım veya koroner kalp hastasıyım dediğinde aslında damarın hastalığı.
Çok.
Kalbin kendisinin hastalığı değil, damarın hastalığı. Bu çok önemli gerçekten.
Evet.
E, peki koroner kalp hastalığı, yani bu damar hastalığının e, öncü belirtileri nelerdir? Risk gruplarını kimler oluşturur? Yani her yaşta mı görülür? Cinsiyet olarak kadında erkekte daha farklılıklar mı gösterir? Öncü belirtileri, tipik belirtileri nelerdir?
Şimdi damar sistemi çok, bütün hücrelere gitmesine rağmen damar sistemi, o dediğimiz gibi aorttan birçok dallar ayrılır, kafamıza gider, şah damarlarımızı oluşturur, vücudumuzun tüm sistemlerine, tüm dokularına, tüm organlarına bu kanı ulaştırmak için gittikçe küçülen sistemlerde bir ağaç dalları gibi yayılır.
Evet. Evet, evet.
Eğer bu sistemi tek olarak düşüneceksek, ki tek olarak düşünelim, herhangi bir yerinde bir tıkanıklık oluşuyorsa, atar damardır bu, toplar damar değil, atar damarın herhangi bir yerinde bir, da, bir darlık oluşuyorsa ya da bir inflamatuar hastalık meydana gelmişse, bu yalnızca koroner damarları ilgilendiren bir durum değildir. Hastamızın bacağında da, şah damarında da, diğer damarlarında da, böbreğe giden damarlarında da, karaciğere giden damarlarında da tıkanıklıklar başlıyor demektir. Aslında damarlarda e, bozulmalar diyelim tırnak içerisinde, bu doğuştan itibaren başlayan bir sistemdir. Doğduktan sonra yavaş yavaş damarlarımız belirli şekilde e, yaşam koşullarına uyum sağlamak için belirli önlemler alırlar. Bu önlemlerde yaş ilerledikçe risk faktörü haline dönerler. Sizin sorunuzda risk faktörleri olarak ileri yaş diyebiliriz.
Evet. Evet.
İleri yaş özellikle bayanlarda daha önemlidir. Çünkü doğurganlık çağındaki bayanlar aynı yaş grubundaki erkeklere göre kalp krizi veya damar tıkanıklığı riski daha azdır. Bu da doğanın bayanlara vermiş olduğu bir pozitif ayrımcılıktır.
Östrojen hormonundan dolayı değil mi?
Aynen öyle.
Ama östrojen hormonunun bittiği menopoz döneminde kadınlar da risk altında değil mi?
Menopoz döneminde artık eşit hale geliyor. Hatta ameliyatlarında, ameliyatlarında, kalp ameliyatlarında yine Avrupa standartlarında biz risk skorlamasına göre ameliyat yaparız.
Evet. Daha öne bile geçiyor.
Bayan olmak bir adım daha riskli hale geliyor ameliyatlarda. Diğer bir risk faktörümüz demin sizin zikrettiğiniz gibi obezite. Obezite çok önemli. Obezite de olay Ee, yalnızca damar hasarında değil, obezitenin riski aslında insülin direncini oluşturmasında.
Evet.
İstiyorsanız onu da açıklayabiliriz.
Lütfen, tabii tabii. Pek çok kişi bunun farkında olmuyor çünkü hani neden kilo aldığının farkında olmuyor.
İnsülin
Kilo alıyorum, sebebi belli değil.
şu nedenle kilo alınıyor. Aldığımızla, yani yediğimizle, yaptığımız hareket, yani harcadığımız arasındaki denge bozulduğu an o zaman kilo alınmaya başlıyor.
Evet. Aslında ne kadar pratik anlattınız.
Çok
Ahmet Bey, çok e, pek çok kişi bunu daha böyle komplike hale getirebiliyor. Hani kilo alma konusunu. Bu kadar basit aslında, değil mi?
daha da basitleştirelim.
Evet.
Aldığımızı yakamıyoruz. Bir bazal metabolizmamız var.
Evet.
O zaten otomatikman yakılıyor. Ama siz onun da üzerinde alıyorsunuz ve günlük yaptığınız hareketlerin de üzerinde artık almaya başlıyorsunuz. Vücut şunu yapmak istiyor. Yemek yediğiniz an direkt bir insülin salgısı yapıyor. Ee, damar içerisinde kana.
Evet.
Amaç ne? Yediğiniz yemeğin en sonunda döndüğü glikoz, karbonhidrat dediğimiz maddeye birçok siklusla, birçok biyokimyasal reaksiyonlar hücre içine sokmak istiyor insülin. Belirli bir süresinde sokabiliyor. Çünkü hücre o insülin, o glikoza ihtiyacı var yaşamı sağlayabilmesi için. İnsülin de ona glikozun girmesi için kapılarını açıyor. Fakat o kadar çok siz yemekle haşır neşir olursanız bu kapı artık zorlanmaya başlıyor. O zaman hücre kendi hayatını koruyabilmek için insülin olsa da kapıyı kapatıyor. Ben diyor bu kadar alırım, doydum, daha bana alma. Fakat siz almaya devam ediyorsanız ve hareketleriniz de azsa kanda devamlı şeker yükselmeye başlıyor.
İnsülin direnci
İnsülin de devamlı artıyor.
oluşuyor tabii.
İnsülin de amaç bu organizmayı korumak olduğu için o şekeri düşürmek oluyor.
Evet.
Fakat yorula yorula arta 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 yoruluyor ve artık pankreastan salgılanan insülin de belirli bir seviyede kal- kalıyor. İşte bu sırada vücut bir sinyal veriyor. Sinyalimiz ne? Artık kilo almaya başlıyoruz. Bakın daha insülin direnci başlamadı, şeker hastalığı daha hiç başlamadı.
Evet. Evet.
Kilo almaya başlıyoruz. Kilolarımız nerede toplanıyor? Özellikle göbek çevresinde toplanıyor. Zaten bel kalça oranı tüm toplumlar için koroner kalp hastalığı ve diğer tüm damar hastalıkları için önemli bir belirteçtir.
Tabii. Hatta bel ölçüleri erkekte ve kadında, değil mi?
Evet.
Nedir mesela en son yapılan çalışmalarda, o çok önemli.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Niye bel çevresinde toplandığını da söyleyeyim. Çünkü bel çevresindeki organların etrafında rezistans, direnç çok daha azdır. O yüzden en kolay yağın depolanma yeri odur.
Evet. Evet.
Vücut da kendine her çeşit olanağı hazırlayabilmek için yağ olarak bu glikozu depolar. Çünkü yarın bir gün alamayacağını düşünür.
Evet.
Ama biz her gün az az yemek yiyebiliyorsak ve hareketimizi de artırabiliyorsak vücut artık şunu anlar. Her gün yemek zaten geliyor, artık çok depolamama gerek yok.
Gerek yok.
Zaten yakıyoruz, hareket ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bu yüzden depolamaz.
Evet.
Ama vücut zannediyor ki bu artık alınmayacak. O yüzden ben depolanayım, yarın lazım olabilir diye depoluyor. O da aslında kendini koruyor.
Akıllı bir makina.
Biz kesinlikle, biz düşünsek de düşünmesek de vücut bizi bütün risklere karşı koruyor.
Makina gibi vücut. Koruyor aslında, evet. Hani evet, kişinin kendi kendini.
Sonra ama bu koruma, özür diliyorum, sonra, sonra bu korumayı biz fark edip biz de organizmamıza yardım olmaya çalışmazsak artık tersine dönmeye başlıyor. İşte o sırada insülin direnci başlıyor, şeker hastalığına gidiyor. Şeker hastalığı önemli bir risk faktörüdür koroner hastalığı için.
Evet.
Nedir?
Evet.
Bütün damarlarda, bütün sinirde, bütün hatta dokularda yıpratmaya, o şekerin verdiği zararlı etkileri görmeye başlıyor. Aşırı şekerin.
Zaten diyabet hastalarının çoğunda kalp damar problemleri çıkıyor ileride.
Evet.
Hipertansif oluyorlar, tansiyonları yükseliyor gerçekten. Birbiriyle ne kadar ilişkili aslında? Yani bir diyabet hastasının, hastasının e, ilerideki tablosu önlem alınmazsa hani yaşam kalitesi ve tedavi anlamında e, kesinlikle bir kalp damar problemi, bir e, hipertansiyon problemine yol açıyor.
Kesinlikle. Hipertansiyon zaten ayrı bir risk faktörü.
Bir, tabii şeker hastalarının, evet.
Hem şekere bağlı hem şekersiz de olabilir.
Evet. Peki,
Aynı zamanda bir risk faktörümüz daha var. Kötü kolesterolün yükselmesi.
evet.
Bunda beslenmeyle alakalı. Aslında bütün sistem L D L
L D L değil mi? Kötü kolesterol. Bunu nasıl beslenmeyle ilgili derken şimdi e, pek çok kişi bunu böyle algılamıyor, biliyor musunuz? Yani e, bir beslenme e, düzeniyle benim kolesterolüm düzelmez gibi de düşünen insanlar var. E, L D L kolesterolün e, zaten low, düşük olması gerekiyor. Oradan geliyor. Düşük düşürmek için yani iyi kolesterolün yüksek, kötü kolesterolün düşük olması gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? Nasıl beslenmek gerekiyor Ahmet Bey? Konuya gelmişken bunu vurgulayalım, çok önemli.
aslında bu aslında vücut bunların hepsini ayarlamaya çalışıyor. Siz vücuda yalnızca istediğini vereceksiniz.
Evet.
Vücuda ihtiyacını vereceksiniz. Yani yiyeceğiniz yemeği birazcık daha azaltacaksınız. Daha sık aralıklarla yemek yiyeceksiniz.
Sık aralıklarla, evet.
Ve insülini aşırı salgılatmayacaksınız. Şimdi bunları yaptığınız zaman o L D L'miz, H D L'miz, iyi kolesterol dediğimiz hepsi kendi otomatik olarak kendini düzenliyor.
Çok güzel.
Ama biz doymuş yağ asitlerinden çok bol, kırmızı etten çok bol, özellikle akşam vakti yatmadan önce kızartmalardan çok bol, bunlardan alıyorsak vücut artık o kompansasyon dediğimiz, yani ben bu vücudu koruyayım, düzelteyim, yine devreye sokar.
Evet.
Yine devreye sokar ama artık yetişemez.
Yeterli oldu.
Biraz bana yardım et diye bir çağrı yapıyor. Aslında insanın e, bu E, göbek çevresindeki ağrısının artması, ağrı, göbek çevresindeki kilosunun artması aslında bir yardım çağrısıdır. Vücudun beyne verdiği bir yardım çağrısı, bir sinyaldir ve diyor ki ya bak yanlış yolda gidiyorsun, yarın bir gün damar hastalıkların çıkacak, tansiyonun çıkacak, şekerin çıkacak.
Değil mi? Evet, bir sinyal yani bu. Evet.
Lütfen aldığınla harcadığın arasına dikkat et.
Evet. Evet, ne kadar güzel vücut böyle bir komut veriyor.
Böyle bir komut veriyor.
Değerli izleyenler, gerçekten doçent doktor Ahmet Akgül o kadar güzel bunu örneklemelerle izah etti ki bel çevrenize ve göbekteki yağlanmaya dikkat diyoruz hem kadınlarda hem erkeklerde. Çünkü bel ve göbek çevresindeki yağlanma olabilecek bir kalp damar hastalığının habercisi olabiliyor. Gerçekten vücut çok akıllı bir makina.
Çok.
Bize bu sinyalleri veriyor. Lütfen vücudumuzun, kendimizin sesini dinleyelim. Yani vücudumuzun sesini dinlesek o sinyalleri aslında alırız.
Kesinlikle.
Biraz farkında olup durup düşünüp o sinyalleri alıp ona göre hareket etmek çok önemli.
Evet.
Yediklerimizle harcadıklarımızın eşit olması gerekiyor. Sadece yiyip hareketsiz kalmak değil. Hani e, se, hareketsiz bir yaşam değil, sedanter yaşam dediğimiz bu değil. Hareketli bir insan organizması zaten hareket eden bir organizma. Yani öyle e, yaratılmış, öyle değil mi? Öyle yapılandırılmış.
Kesinlikle öyle.
Yani hareketli olmak için yapılanmış bir organizma zaten.
Yalnızca insan organizması değil ki, dünyada, evrendeki tüm varlıklar, elektronları düşünün, maddede, hareketsiz maddede hareket halindedir.
Tüm canlı, tüm canlılar tabii. Evet, hareket halinde, hep hareket halinde. Evet.
Yani hareket aslında bütün sistemin temelini oluşturmuştur.
Evet.
Bütün sistemin temelini oluşturduğu için vücut da sistemin bir aynasıdır ve o da tamamen harekete endeksli bir şekilde çalışır.
Odaklı. Evet, evet. Ahmet Bey çok güzel gidiyor sohbetimiz. Ee, birazdan çok önemli sorular da soracağım size. Kısa bir reklam arası vereceğiz izninizle.
Buyurun efendim. Tamam.
Değerli izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra konuğumla canlı yayında tekrar karşınızdayız. Evet değerli izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayında konuğum e, kalp damar cerrahisi klinik şefi doçent doktor Ahmet Akgül ile kalp damar hastalıkları ve tedavisini konuşuyoruz. Ahmet Bey, şimdi e, bir kişi kalp damar hastası adayı olduğunu anlayabilmesi için işte bu risk faktörlerini saydınız. Obezite var, aileden böyle bir genetik geçiş var. Kolesterol seviyeleri işte L D L'si e, olması gerektiği gibi değil, H D L'si olması gerektiği gibi değil, obez vesaire. E, bu kişi zaten kalp damar hastası olmaya aday. Yaşı da işte orta yaşlarda. Geldiğinde ilk tıbbi yaklaşımınız ne oluyor? E, teşhis yöntemi olarak neyi kullanıyorsunuz? Çünkü anjiyonun da artık çeşitleri çıktı. Mesela sanal anjiyo kavramı var. E, normal kasıktan yapılan anjiyo var. E, bu hastalığın tanısı mutlaka anjiyoyla mı Konur veya konması gereklidir?
Şimdi bu tip hastamız iki çeşit gelebilir. Bir acil gelebilir, bir elektif gelebilir.
Evet.
Yani normal bir süreçte gelir.
Hani bilinçli olarak gelir.
Bilinçli olarak gelir.
Evet.
Bilinç, öyle gelenden bahsedelim.
Öyle gelen bir hastadan söz edelim.
Şimdi bu hastamıza öncelikle biz e, kan tetkikleri yapıyoruz.
Evet.
E, risk faktörlerini belirliyoruz. E, efor testi yapıyoruz. Anjiyo, anjiyo endikasyonumuz çıkarsa e, ekosunu yapıyoruz, ekokardiyografisini.
Efor var tabii.
Anjiyo endikasyonumuz çıkarsa ve hastanın klinik şikayetleri bizi yönlendiriyorsa ve daha da önemlisi hastanın genetiğinde, yani annesinde ve babasında birinci derece akrabalarında bu tip riskler varsa anjiyoya çok yaklaşıyoruz ve koroner anjiyografi yapıyoruz.
Evet. Koroner anjiyo bu bildiğiniz klasik kasıktan yapılan lokal anesteziyle koldan da yapılıyor.
Klasik kasıktan veya koldan yapılan, lokal anesteziyle yapılan, hastanın uyumadığı, hatta kendi damarını yata, yattığı pozisyonda monitörden izleyebildiği koroner anjiyografisini yapıyoruz.
Monitörden görüyor. Evet. Evet.
Diğer dediğiniz sistem sanal anjiyografide şu anda tıp teknolojisi o kadar hızlı ilerliyor ki, yani bugün şu anda konuşurken yarın başka bir şey daha çıkabilir.
Sanal anjiyografi. Evet. Tabii tabii öyle, evet.
Şimdi burada da e, hastaya invazif girişim yapılmadan aynen bir bilgisayarlı tomografi ile veya M R gibi sistemlerle kalbin üç boyutlu üç boyutlu damarlarını ortaya koyuyoruz. Biz bu damarları ortaya koyduğumuz zaman eğer bunlar normal ise hastamıza ek bir işleme gerek olmayabilir. Ama eğer normal değilse ve biz aldığımız kardiyoloji ve K V C ortak olarak karar verdiğimiz hastada şunu diyorsak, bu hasta stent olmaz, bu hasta balonla açılmaz, bu hastaya ameliyat lazım veya bu hastaya balon koymamız lazım.
Bu anjiyoda bu karar veriliyor değil mi?
Anjiyoda bu işte bu bu klasik anjiyoda şu anda karar veriliyor.
Ameliyat mı, bypass mı, stent mi? Tabii. Evet.
Belki yarın değişecek, belki bundan sonra değişecek ama şu ana kadarki bilgilerimiz ve tecrübemiz klasik anjiyoyla karar verdiğimiz.
Evet. Evet. Anjiyo. Anjiyo. Evet, altın standart aslında bu.
Altın standart bu.
Evet. Bir telefonumuz var, hemen onu alalım. Perihan Güçdemir hanımefendi bizi İstanbul'dan arıyor. Perihan Hanım günaydın efendim. Buyurun hemen alalım sorunuzu.
Günaydın, teşekkürler.
Günaydın. Rica ederiz.
Ee, şöyle benim çok uzun yıllardır e, total kolesterolüm iki yüz yetmiş altmış gibi değerlerde seyrediyor.
Buyurun. Evet.
Ancak buna karşın H D L kolesterolüm en düşük doksan dört ve yüz arası. Ee, bazı doktorlar hani total kolesterol evet hemen ilaç almanız gerekir. Bir başka doktor da e, gerek yok, e, H D L'niz yüksek gibi şeyler.
Siz ilaç kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
O nedenle hani ben de hasta olarak şaşkınım açıkçası.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir soru. Geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür.
Gerçekten çok güzel bir soru. İkilem yaşıyor hastalar. Çünkü ekoller arası e, Tedavi protokolleri de değişiyor. Şimdi gerçekten e, Peri Hanım dediği gibi e, kolesterol seviyesi daha çok aşağılardayken de hemen bir kolesterol düşürücü e, ilaçlara başvuruluyor medikal olarak. Veya e, diyor ki mesela hekim sporla, egzersizle, diyetle bunu düşürebiliriz diyor. Yaşam şeklini değiştirmekle. E, ben önce şunu sormak istiyorum. H D L ve L D L kolesterolün ideal seviyeleri ne olmalıdır? Önce bunu isterseniz vurgulayalım. Ortalama ideal seviyeleri ne olmalıdır? Ve ondan sonra da tedavi yaklaşımı ne olmalıdır? Tabii sizin de hani hekim olarak bakış açınız nedir?
Şimdi tüm laboratuvar tetkiklerinde bunların farklı referans aralıkları vardır.
Evet, doğru.
Evet.
Yani yapılan laboratuvara göre de değişiyor değil mi?
Değişir.
Evet.
Fakat şunu şu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorum. Total kolesterol, hastamızın şikayetçi olduğu konu, iki yüzler civarında ortalama kabul ederiz biz.
Evet.
iki yüzler civarında. Evet. Bunu yaşla değişebilir. Cinsiyetle de çok hafif oynayabilir. Şimdi iki yüz otuzlarda dedi değil mi seyircimiz?
Evet, iki yüzün biraz üstünde dedi.
Şimdi eğer iki yüz otuzlarda ise biz bunu üç yüze kadar ilaçlı tedavi etmeyiz. Biz yaşam şekli değiştiririz.
Değil mi?
Yaşam şekli değiştiririz. H D L'si çok güzel, çok güzel pozisyonda, çok yüksek. Koruyucudur H D L.
Yani iyi kolesterolün yüksek olması zaten gerekiyor.
Ama evet, evet yani iki konuda pozitif durumda aslında hastamız.
Kaç olması lazım H D L'nin en yüksek? Yani azami?
Şimdi bunun yaklaşık otuzlarda kırklarda olabildiği zaman yeter.
Evet.
Hastamızınki yaklaşık altmışlarda yetmişlerdeydi.
Evet, otuz kırk ideal diyorsunuz. otuz altmış arası ideal o zaman H D L kolesterolün, öyle mi?
İdealin de üzerinde.
Çok güzel.
Evet.
Evet, otuz altmış arası ideal.
Şimdi e, hastamıza biz şunu öneririz. Demin söylediğim gibi hareket mekanizmasını devreye geçirmesini. Yani günde kırk beş dakika yürümesi. Bunu yalnız aynı saatlerde yapması.
Ha, bu çok önemli.
Yani sabah yapacaksa sabah, akşam yapacaksa akşam.
Sabah, akşam. Evet.
Devamlı kırk beş dakika yürümesini.
Evet.
Çok değişik sporlar yapmasına gerek yok. Basit bir yürüme. Ama aynı saatler. Niye? Biyoritmimizi ona göre ayarlamamız lazım.
Biyoritmi. Bu açık havada yapılırsa tabii tercih bu zaten, hani değil mi? Bu kardiyo cihazından falan söz etmiyoruz. Bazen onlarda da yürüyor insanlar hani o makinede. Ama biz açık havada, oksijenli ortamda, evet.
Açık havada bu tamamen hastamızın kendi inisiyatifine bağlıdır.
Vücudun bir biyoritmi var. Bir vücut saati var.
Biyoritmi var.
Diyorsunuz sabah sekizde ise sabah sekiz.
Bizim tek önerdiğimiz sabah sekizde vücut vücut buna alışır, biyoritmini ona göre düzenler ve o total total kolesterolü düşmeye başlayacaktır.
Akşam sekiz ise akşam sekiz. Çok güzel. Evet.
Aynı zamanda hastamıza şunu da öneririm ki akşamlara yatmadan önce altıdan yediden sonra yiyeceği yiyeceklerin daha çok meyve sebze tarzında olmasını öneriyorum. Ve göreceksiniz ki iki üç ay sonra istediği kolesterol seviyesine düşecektir.
Evet.
Ailede bir yatkınlık yoksa, tabii ailede genetik olarak önlenemeyecek bir kolesterol yüksekliği varsa ki daha fazla olur. H D L'de bu kadar yüksek olmaz.
Demek ki ailede de ciddi bir yatkınlık yok. O yüzden yalnızca sporla ve beslenmeyle evet. bu tamamen düzelecektir. İlaç her zaman kullanmayı önermeyiz biz. Çünkü ilacın pozitif etkileri olduğu gibi birçok dokuya da organa da yan etkileri vardır.
Yan etkileri var değil mi? Evet. Mesela kolesterol ilaçlarının uzun süreli kullanımında kadınlarda özellikle kemik erimesine neden olduğu konuşuluyor. Bu doğru mu?
O da doğrudur. Karaciğerde sıkıntımız vardır. Aynı zamanda derin toplar damarlarımızda yine tıkanıklıklara yol açan kolesterol hapı kullanan hastalarımız olmuştur.
Evet. Evet. O nedenle biz Perihan Hanım'a buradan zaten değerleri çok iyi ama ne kadar bilinçli bir kişi, çok güzel sorguladı. Ee, ve doktor beyin de dediği gibi sizin yürüyüş, egzersiz programı e, ve işte diyet programınızı düzenleyerek yaşam stilinizde e, ilaç almadan kolesterolünüzü normal seviyelerde tutabilirsiniz. Bu ne kadar güzel. E, peki e, şeyde kaldık, sanal anjiyo, dediniz ki altın standart klasik anjiyo.
Klasik anjiyo şu anda.
Bu tanıyı e, şu andaki altın tanı yöntemi bu.
Şu andaki bilgilerimiz.
Tanıyı koyduğunuzda e, stentler var. Stentlerin de işte ilaçlı ilaçsız tipleri var. E, stentle balonun arasında ne fark var?
Şimdi efendim anjiyo sırasında kateter damarların, koroner damarların içine giriyor ve bir opak madde veriliyor. Bu opak maddeyle beraber o damar dışarıdan görünebilir hale geliyor. Biz bu damarı gördüğümüz zaman eğer o tıkanıklık koyduğumuz kateterin ucundaki balonla genişletilebiliyorsa genişletiliyor. Eskiden bu daha çok uygulanırdı. Şimdi her genişletilene, yani büyük bir ihtimalle birçok genişletilen damara artık stent de konuluyor. Stentler de birinci, ikinci, üçüncü jenerasyon diye gidiyor. Tabii tıp belirli bir yerde kalmadığı için devamlı yenisi geliştiriliyor. Nedir ilk başta? Normal bare stent dediğimiz çıplak stent konulurdu. Bu çıplak stent bir sene içerisinde yüzde yirmi, otuz, kırklara varan bir tıkanma oranı saptandı. Bunlar orta ve uzun vadelerde devamlı çalışmalar sonuçları geliyor bize. Daha sonra ilaçlı stentler kondu. İlaçlı stentlerin özelliği nedir? Stentin içerisinde orada kan pıhtılaşmasını engellemek için bir madde salarlar. O ilaçlı stent olarak konuyor. O da sekiz onlara kadar düşürdü yıllık tıkanma riskini. Şimdi, şimdi yapılan çalışmalarda absorbe edilebilen stentler çalışılıyor.
Güzel, evet.
Yani o damarın içerisine stent konuluyor ve vücut artık sanki onu kendisindenmiş gibi hissediyor.
Vücut onu kendisi, evet. Evet.
Şimdi stentin yalnız bir riski var.
Kendi dokusuymuş gibi. Ömür boyu kalıcı mı peki stentler?
Şimdi stent, şu anda o geliştiriliyor.
Çok güzel.
Şimdi tabii diğer stentler ömür boyu kalıcı eğer tıkanmazlarsa.
Evet. Tıkanmazlar.
Peki niye tıkanıyorlar? Çünkü Damarın içinde endotel hücreleri var. Bu kanın pıhtılaşmasını, yani kasın istediği kanı ona sunabilmesini engelleyici, o pıhtılaşmayı engelleyen sitokinler salgılıyorlar. Endotel diyoruz bu hücrelere.
Evet.
Şimdi oralar bozulmuş, orada bir ateroskleroz gelişmiş, orada bir plak gelişmiş. Yani kan zor gidiyor. Stenti koyup açtığımız zaman orası düzeliyor, oradan kan gidiyor. Fakat ilk başta çok güzel ama içinde endotel yok. Yani damarın kendisi yok. Damarın kendisi olmadığı için orada tıkanma riski artıyor. Kan pıhtılaşmaya eğilimli öyle bir yabancı dokuda. Aynı zamanda vücut yabancı bir cisim koyduğunuz zaman ona hemen bir reaksiyon veriyor ve savunma mekanizması gösteriyor.
Reaksiyon gösteriyor.
Evet. Nedir bu savunma mekanizması? O damarın yalnızca stent konulan yerine değil, tüm damar boyunca inflamasyon gelişiyor. İnflamasyon geliştiği zaman damarın duvarı ve yapısı bozulmaya başlıyor. İşte daha sonra stent konup da stent konup da daha sonra ameliyata giden hastalarda işte bizim gibi kalp cerrahlarının daha da zorlandığı konu devreye giriyor.
Evet. O zaman değiştirmek gerekiyor tabii o stenti, değil mi? Evet. Evet. Şimdi onu da soracaktım. E, stent konulduğu halde üç beş sene sonra bypass'a giden hastalarda oluyor değil mi?
Üç gün sonra gelen de oldu.
Oluyor. Evet.
Bir de şunu söyleyeyim.
Kritik bir durum bu.
Bir de şunu söyleyeyim. Üç gün sonra gelen de oldu ama bir de genetik olarak stent konulan hastalara kardiyolog arkadaşlarımız kanı pıhtılaşmayı engelleyici bu dediğim mekanizmadan dolayı ilaçlar verirler. Bu ilaçları hastalarımız, bazı bilinçli hastalarımız tamamıyla güzel kullanır. Bazıları da nasıl olsa ben iyileştim diye kullanmaz. Kullanmayanı bir kenara bırakır. Kullananlara bakarsak, genetik olarak bazı vücutlar bu e, verdiğimiz ilaçlara dirençli olurlar. Aynen bir alerji gibi. Dirençli olurlar. Kişiler birbirinden farklıdır. Organizmalar birbirinden farklıdır.
Tabii.
O yüzden dirençli oldukları için biz ha ilaç verdik ha vermedik, hiçbir fark etmeyecek ve o stent içi tıkanmaya başlayacaktır.
Evet.
İşte o iki üç gün sonra gelen stent trombozu acil bir ameliyat gerektirmişti ve biz daha da zorlandığımız bir ameliyat oluyor. Anlatabiliyor muyum? İlaç kullanmasına rağmen stentin tıkandığı birçok hastamız var şu an.
Evet. Yani daha komplike hale gelip size geliyorlar.
Daha komplike hale gelir.
Tedavi de daha güçleşiyor. Tedavinin sonuçları da daha güçleşiyor.
Tedavi daha güçlü. Tabii daha güçlü.
Evet. E, tabii işte burada kalp hastalıklarından korunma, koruyucu hekimlik, insanların değil mi e, kalp sağlığına önem vermeleri aslında büyük ölçüde bu ihtiyaçları da azaltacaktır. Gönül ister ki e, tabii ki tıpta bu teknolojiler hep devam edecek, hayat kurtarıyor bu ameliyatlar ama insanların koroner kalp damar sağlığına özen göstermeleri mümkün, korunmaları mümkün değil mi?
Kesinlikle.
E, önce biz diyoruz ki hastalanmamak aslında, hani korunmak önemli ama hastalanıldığında tabii ki tıp e, dünyası, siz hekimler, değerli hekimler Ve tıp alanındaki bu gelişmeler bütün e, sağlık alanında hizmete hazır.
Kesinlikle.
Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz efendim. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz. Çalışmalarınızda size başarılar. Bugünkü Gülay Üser Bayrak'ın Sağlık Hattı programımızın da sonuna geldik. Konuğum Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Klinik Şefi Doçent Doktor Ahmet Akgül'dü. Kendisiyle koroner kalp hastalıklarında ve tedavisindeki yeni tedavi metotlarını konuştuk. Bizlere ulaşmak isterseniz adresimiz sağlık hattı et skytürk nokta t v. Yeni bir programda yeni bir konukla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşçakalın diyoruz.